Biz direkt kayıt mı yapıyoruz, canlı yayında mıyız?
Canlı yayındayız. Ay hello.
Canlı yayın. Oğlum benim ilk canlı yayınım yani Instagram.
Merhaba. Başka bir yerde canlı yayın
Yayındayım çünkü ya. <laughs> Haber sunuyorum ya her gün sanki.
<laughs>
Yalnız ben
Herkese selam.
Merhaba.
S A demişler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? <laughs> Ben soruyorum.
Aa diye. Onlara cevap veriyoruz.
Biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz.
Arkadaşlar biraz heyecanlıyız.
Bomba gibiyiz. Komple fakirler zenginler ekip olarak onlar da dahildi. Fotoğraf çekimi yaptık.
Maddi ayrım.
Merhaba. <laughs> Arkadan geliyoruz.
Paylaşabiliyor muyduk ya? Bilmiyorum.
Hep birlikte hep fotoğraf çekiliyoruz.
Evet, yakında göreceksiniz sizler.
Selam. Hadi konuşalım.
SLM.
Ay Haktan yazdı. Haktan ayaklarını bağlı mı artık?
Ayakkabımı alıp geliyorum, düşeceğim yoksa.
Haktan.
Akşam kimler bizimle? Ben.
Kaldırsana elini.
Kaldırma. Kaldır. Kaldır.
Hi. Kimse soru sormuyor.
Evet.
Ulvi çok yakışıklı demişler.
Katılıyoruz.
Ya.
Bence de.
Ulvi'm canım.
Ya.
Sizi seviyoruz.
Şu adama bakar mısınız ya? Ulvi ve melekleri olarak buradayız.
Ulvi ve melekleri. Ulvi ve melekleri.
Hikayede de Berk ve melekleriyiz zaten.
Öyle biraz.
Bağladım.
Şu an okeyiz. Hazır mıyız?
Şuradan köşeden
Az önce yayına girmemişim.
Girmiştik.
düşüyordum.
Ama niye kabul edemiyorum o?
Lan siz ne yapıyorsunuz orada?
Gelmeyeyim yanına.
Ya ben
Sesiniz gel, duyamıyorum.
Nasıl gelmiyor?
Ha şu an geldi, okey. Bağlantıda bir ufak bir problem oldu.
Eneklerin neyini kokluyor?
Erkan. Enekler.
Altında kal.
Evet, normalde hiç susmayan ekip şu an asla konuşmuyor. Hep
Sesleri gelmiyor ama.
Sesiniz gelmiyor.
Durukan.
Efendim?
Sen ölmemiş miydin? Yine mi flashback?
Kardeş ben anlamıyorum.
Yok, Canlandım yine.
Bu gene canlandı. Gene geldi.
Kardeşim rolün ne?
Diriliyorum. Bölüm başı diriliyorum.
Bölüm başı diriliyor.
He?
Ha?
Ben diyorum çok.
Gene mutlu.
<laughs> Yok mu gene bir anda yükselip Tozluyaka bu akşam.
Bir anda Ha, anons yaparız bir şekilde de. Şu an bekliyorum. Hamlemi bekliyorum.
Hamleni bekliyorsun.
Hamle avındasın. Tehlikeli.
Her an her şeyi yapmak istiyorum ama yapamayacakmışım
Vefoş'unu kim öldürmüş? Vefoş'unu kim öldürmüş?
Onu
Lan
şakalar.
Öyle bir şey yapar mı abi canım?
Düşünsene öyle.
Can Bartu'ya teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet. Düşeceğim dur.
Yana düşsek ya buradan. Abi benim top.
Sen niye? Hayır kapatmıyorsun. Aksine biraz daha gel. İçeri gir.
Biz hala yerleşemedik. Sizin sesiniz gelmiyor bu arada.
Evet.
Tamam ben okuyayım. Siz şey yapın ben marketen.
Sesiniz gelmiyor.
Ben sana göre.
Ne?
Geri gel.
Bir şey söyleyeceğim. Yanlış. Aa.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayda. Kim abi?
Hayır.
Bak. İkinci kez oldu yine koruyamadım.
Kafayı yiyorum şu an.
Ben şeyi de öldürdüm ya Can.
Boş var mı? Değil mi?
Ay çok
Evet.
Arkadaşlar bizim sesimiz size geliyor mu? Miracı nasılsın?
Şimdi büyüyü bozdum.
Ya öyle bir şey yapmaman gerekiyor.
Yayını nasıl bırakırsın? Acilen bir şey yapmamız lazım.
Ne yapmamız lazım?
Oy oy bilmiyorum.
Oy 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 oy.
Oy. Yapma be gambare.
Gambari gambari.
Gambare gambare. Benim konuşmak istediğim bir konu var.
Evet.
Bu akşam bizi izleyecek Tozluyaka izleyicisi nasıl bir bölümle karşılaşacak?
Bu sefer söyledi.
Şey,
Ama böyle bir <laughs> ya canım.
Arkadaşlar.
Hatırlayan var mı?
Ben hatırlamıyorum.
Soru cevap yapar mısınız diye sormuş biri.
Ben ne çektiğimizi asla hatırlamıyorum.
Soru cevap yaparız tabii.
Biraz da sorulara bakalım. Aynen öyle.
Soru yok ya, hep seni takip etmeye başladı falan var.
Anladım.
Geldi CBA. Gambare.
Bir dakika. Sorular, ben sorulara bakıyorum.
Rating.
Buradan sorulara cevap verelim hep beraber ortak bir şekilde. Benim sesim şu an duyuluyor mu?
Evet duyuyoruz.
Hayır, gerçekten.
Tamamdır.
Pardon.
Karakterinizi bir kelimeyle tanımlar mısınız? Özgür'den başlayalım.
Evet.
<laughs> Nida'yla. Tamam.
Fena.
Fena.
Alev alev. Ay bir kelime.
<laughs> Hiç yok. Ses kesiliyor.
Okey. Sen canım?
Sabun.
Sabun.
Mayo.
Mayo.
Cesaret diyorum. Sen?
Cesaret.
Evet. Yangın.
Yangın.
Biliyordum bunu.
İnce.
Katil kaçıncı bölümde belli olacak.
Bilmiyoruz.
Yasak bizi söylemek. <laughs>
Vefa ölmedi.
Sizce katil kim? Bilemiyorum.
Vefalar ölmez.
Vefa öldü mü? Aynen, vefalar ölmez.
Sadece şekil değiştirir.
Set nasıl geçiyor? Set nasıl geçiyor? Böyle bir soru gelmiş.
Setimiz çok güzel, eğlenceli geçiyor. Nazar değmesin.
Kaç kişinin izlediği gözüküyor.
Allah nazardan saklasın.
Maşallah.
24 bin.
En zorlandığınız sahne hangisiydi? Bu çok çok uzun bir süreye ihtiyacımız var bunu cevaplamak için.
Bence tekne sahneleri bu arada. Net tekne sahneleri, net yani.
Çok zor.
Bir dakika, birini şikayet ediyorum.
Şu. Evet. Sen? Ha. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Biraz daha. Bakayım kendi nasıl? Ayarladınız mı?
Tabii tabii. Harikayız şu an.
Güzel.
Tamam, devam ediyoruz.
Devam edelim sorularla beraber.
Evet.
Bir dakika, iniyorum.
İn aşağı. İn bakalım.
Özgür dans edebilir mi? Bilmem edebilir mi?
<laughs>
<laughs> Güzel koreografi de yaptılar.
Ay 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 ay.
Ha.
Gangs, bir gangs alabilir miyim senden?
Dans.
Gang. <laughs> Katil Kenan mı?
Dans ne oğlum? Katil.
En komik çektiğiniz sahne geldi.
Ne? Ne dediler?
Duymadım.
Duymadı.
Bir daha söyleyebilir misin Çağla?
En komik çektiğiniz sahne.
Hangisi?
Ben şeyi hatırlıyorum. Hangi sahne? Bizim toplu olarak çektiğimiz, sen ölüydün. <laughs> Sahnemiz benim Berk'in o tabiri caizse ceza odasını görüp anneme anlattığım yer. Hani bu biz hepimizin evlerini ziyaret etmiştik ya.
Aa, biz gülme krizine girdik onu çekerken.
Evet. Evet, evet.
Evet.
O yarım saat gülme krizine çektik.
Yarım saat gülme krizine girdik. Defalarca çekmek zorunda kaldık.
Efendim, ne oldu?
Oğlum Berk'in travması seni nasıl bu kadar güldürebiliyor?
<laughs>
Çok doğru.
Evet.
Ama travmadan ötürü değil ki, orada başka bir şeye takıldık.
Başka bir şeyler. <laughs> Ya oğlum, ne yapıyorsun?
Evet.
Ben Kaan öldük ya gülmekten. O işte.
Biz neye çok?
Ben egelik yapıyorum şu an.
Ben Emre abi.
Evet. Evet.
Burçlarımız ne diye bir soru gelmiş.
Ha, hadi bakalım.
Burçları ne Haktan? Aslan.
Burçların ne haktan gelmiş.
Ben sana kadar Durukan zannediyorum onu.
Ben İkizler Burcu'yum.
Ben Başak Burcu'yum, yükselenim Akrep.
Yükseleni sormadım.
Olsun, o önemli, o önemli, o önemli.
Ay burcuna kadar saydım be yavrum.
Bir şey sorular açık ya.
Sorular açık. Yok, sorular açık, o yüzden öyle gözüküyor.
Senin burcun ne?
Ben yay.
Yay. Sen nesin Haktan'cığım?
Kanka diğer taraftan da karanlık gözüküyorum zaman.
Ya sus ya.
Sen nesin orada?
Senin burcun ne?
Güzel yüzünüz gözüksün diye de Allah Allah. Aslan.
Aslan mısın? Oo şahane.
Sen Bartu?
Ben boğayım canım.
Boğa.
Boğa.
Haktan kıskanma oğlum.
Ulvi niye öyle duruyor diye bir soru geldi.
<laughs> Yorum. Bak
Bir de şöyle bir soru gelmiş. Reytinglerden mutlu musunuz diye. Çok şükür, çok mutluyuz.
Çok şükür. Elhamdülillah.
Bu da zaten sizin sayenizde olan bir şey. O yüzden çok teşekkürler aynı zamanda.
Evet, öyle.
Aynen öyle yani. Sağ olun. Her şey için.
Sen oraya geç, ben burada kalacağım biraz.
Onun haricinde şöyle bir soru okudum. Bakayım. Heh.
Serra ne yapıyor?
Bir dakika, neredeydi o soru? Heh.
Canım biliyorum.
Kendi karakterinizin dışında hangi karakteri canlandırmak isterdiniz sorusu gelmiş.
Hı.
Bunu sonra söyle.
Hayır.
Bir saniye.
Sonra.
Sonra öyle bir soru gelmiş biliyorum.
Arkadaşlar yukarıdan grip geldi.
Zaten artık kapatmamız lazım.
Hangi soruyu sormuşlar?
Sürpriz var.
Sürpriz. Size mükemmel bir sürprizimiz var bu arada.
Yerlerde okursunuz.
Evet.
Ama bu sürpriz hakkında bir spoiler veremiyorum. Çünkü o da yasak.
Her şey yasak. Zaten artık bu akşam Tozluyaka diye anons girmen gerekiyor senin.
Tabii.
Tozlu Kaya.
Evet.
Bu akşam. Tozlu Kaya.
Bu akşam. <laughs> Özür dilerim. Yani umarım güzel bir yayın olur izleyiciler için.
Hadi. Hı.
Her şey gönlünüzce olsun. Yani yeni bölüm. <laughs> Bayram mesajı atıyor gibi.
O heyecanla girer misin? Bu akşam.
O heyecan ama onu yaptık. Yani bir daha girme.
Bir şey olmaz.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Daha iyi işte.
Can oraya nasıl sığdı? Ben bir saattir sığamıyorum. Deli oldum.
Bir dakika, o zaman sizin yanınıza gelip bu akşamki Tozlu Yaka'nın bölüm şeyini sunmaya geliyorum. Hazır mıyız?
<laughs>
Koşarak geliyorum.
Ha burası.
Vay be. Hadi bakalım.
Allah aşkına şunu böyle çevirelim ya.
Ha.
Hiç ışık alamam. Ha?
Ha, olmaz.
Ha. Ha.
Ha.
Evet, okey.
Bu akşam Fox'ta saat 8'de.
O zaman akşam görüşürüz.
Onları nasıl yapacağım?
Evet, herkesi Tozlu Yaka'ya bekliyoruz.
Sana Serra kapat kanka.
Hoşçakalın.
Hayır, oraya.
Kapattım kanka.
Ben alamıyorum.
Hadi öptüm.
Var bize artık. Ne oluyor? Kapat hadi. Evet, şimdi gelin. Onlar da gelsin.
Onlar da mı geliyor? Gelsinler.
Gel. Gel. Gel.
Evet.
Gel, gel Eğil.
Anne kafam yanıyor.
Ben yine düşüyordum.
Gel.
Siz buradan soruları okuyabiliyorsunuz değil mi?
Hadi bakalım mı?
Evet.
Hacı.
Hoşçakalın.
Ya ben izleyemeyeceğim. Ne demek izleyemeyeceğim?
Saat 8'de
İzleyecek.
Görüşmek üzere.
bekliyoruz hepinizi.
Bu akşam Tuzlu Kaya.
Tuzlu yaka.
Tozlu Kaya, Foxlu Kaya. Ne derdi?
Kapattım.